Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Google'da ürün nasıl aranır bundan bahsedeceğim. Şimdi Google'da ürün arama biraz farklı şeylere e, açılabilecek bir konu. Atıyorum ki burada kamera tuşuna tıklayaraktan burada elinizdeki fotoğrafı taratıp istediğiniz ürünün ne olduğunu, ona benzer müdavimlerini nasıl bulabileceğinizi böyle gösterebilirim size. Buradan bakın, benim arattığım şeyler bulundu. Veyahut da başka bir yöntem. Bu bir site ile bakın burada Akakçe var. Hemen açalım Akakçe'yi. Akakçe. Bakın bu Akakçe'ye girip ne nerede ucuz bunu bulabilirsiniz. Buraya gelip klima yazıp neyin nerede nasıl ucuz olduğuna bakabilirsiniz. Bakın burada birçok ürün var. Birçok fiyatı düşen klimalar var mesela. Bunların hepsi Akakçe'de bulunuyor. Buradan güzel bir seçim, doğru bir seçim isteğinize göre yapabilirsiniz. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.